İHD'den cezaevlerine para dilekçesi gönderildi. İnsan Hakları Derneği, İHD, İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu, tutuklu üyesi Hatice Onaran adına cezaevine gönderilen paraların nasıl harcandığını öğrenmek için resmi dilekçe verdi. İHD İstanbul Şubesi Hapishaneler Komisyonu, tutuklulara maddi destek sağladığı gerekçesiyle, örgüte finans sağlamak suçlamasıyla tutuklanan Hatice Onaran için başlattığı kampanyayı sürdürüyor. Dernek üyeleri, İstanbul Şubesi önünde toplanarak, hak savunucularına yönelik yargı baskısına son. Hatice Onaran yalnız değildir yazılı pankart açarak desteklerini dile getirdi. Toplantının ardından, Elazığ, Gebze, Edirne, Şakran, Tekirdağ ve Marmara Kadın Kapalı Cezaevlerine dilekçeler gönderildi. İHD İstanbul Şubesi Başkanı Gülseren Yoleri yaptığı açıklamada, cezaevine yatırılan paraların kullanımına ilişkin şeffaf bir açıklama beklediklerini belirterek, her gün mapuslar adına yatırılan 450 TL'nin nerelere harcandığının bilgisini kamuoyuyla paylaşmalarını istiyoruz. Cezaevi kantininden yapılan harcamaların, teröre finansman sağladığı yönündeki iddialara dair makul bir açıklama bekliyoruz. Gönderdiğimiz dilekçelere yanıt geldiğinde kamuoyuyla paylaşacağız, dedi. Hapishanelere gönderilen dilekçelere verilecek yanıtların takip edileceğini belirten Yoleri, Hatice Onaran'a verilen cezanın kaldırılması için mücadeleye devam edeceklerini vurguladı.
Buna ilişkin çeşitli itirazlarda bulunduk. Çünkü hapishaneye yatırılan paralar hapishane idaresinin tasarrufunda kullanılıyor. Dolayısıyla eğer burada terör finanse ediliyorsa eğer, o zaman cezaevi idarelerinin bu terörün finanse ettiğinden söz etmek gerekir diyoruz. Çünkü bu paraların harcanması tamamen idarenin tasarrufuyla gerçekleşiyor. Bunun için mücadele ediyoruz. Bu defada hapishane idarelerine birer mektup göndererek bilgi edinme hakkımız çerçevesinde gönderilen paraların nerelere harcandığı bilgisinin derneğimizle ve kamuoyuyla paylaşılmasını istiyoruz. Bu nedenle bugün Erzurum E tipi, Elazığ Kadın Kapalı, Gebze Kadın Kapalı, Edirne F tipi, Marmara 5 nolu, Marmara 9 nolu, Şakran 1 nolu, Tekirdağ 1 ve 2 nolu F tipi hapishanelerine mektup göndereceğiz. Ve kendilerine soracağız. Her bir hapishaneye ayrı ayrı mahpuslar adına yatırılan 450'şer liradan söz ediyoruz. Bu 450'şer liranın nerelere harcandığı bilgisini bizimle ve kamuoyuyla paylaşsınlar. Ve bizler yargı sürecinde bunu belki anlatamadık ama kamuoyu vicdanında bunun yeniden tartışılmasını sağlamak istiyoruz.
Cezaevi kantininden yapılan alışverişler üzerinden nasıl terörün finanse edildiğine dair makul bir açıklama bekliyoruz bugün cezaevi idarelerinden. Bu nedenle bugün postaya vereceğiz her bir hapishaneye göndereceğimiz mektupları ve gelen cevapları da kamuoyuyla paylaşacağız. Bu surette bu sorunun ve çözümü Hatice Onaran arkadaşımıza verilen haksız cezanın kaldırılmasını istiyoruz. Bir kere daha bunu buradan dile getiriyoruz. Bildiğiniz üzere bu sadece Hatice Onaran arkadaşımızla da sınırlı kalmadı. Bir kez daha 75 yaşındaki Hatice Yıldız'ı da buradan anmak istiyoruz. O da kendi kızına para yatırdığı için böyle bir suçlamayla hapiste tutuluyor. Bu haksız uygulamanın, yasanın bu kötüye kullanımının bir an evvel önlenmesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi mektuplarımızı bilgi edinmek amacıyla yazdığımız mektupları postaneden gönderiyoruz.
Onaran yalnız değildir. Hatice Onaran yalnız değildir.
Teşekkür